Dün akşam TV41 ekranlarında yayınlanan Dipnot programının konuğu Kocaeli Veteriner Hekimler Odası Başkanı Mehmet Bostancı oldu. Bostancı, sokak hayvanları yasa tasarısı hakkında oluşturulan taslağı değerlendirdi. Başkan Bostancı, sokak hayvanlarının kısırlaştırılması uygulamalarında belediyelerde kadrolu veteriner hekimlerin olmaması önemli bir sorundur dedi ve bu sorunun çözülmesi gerektiğini söyledi.
Mutlaka ve mutlaka şu an kısırlaştırma başlaması lazım. Senkronize bir şekilde. Sadece tek bir bölgede değil. Şu an yaklaşık Türkiye genelinde 8.000 tane bizim veteriner kliniğimiz var. Gerekirse veteriner kliniklerinden destek alınması lazım. Gerekirse kamu veteriner hekimlerinden destek alınması lazım. Gerekirse veteriner fakültelerindeki öğrencilerden destek alınması lazım. Odalardan destek alınması lazım bu konuyla ilgili. Mutlaka ve mutlaka aynı anda senkronize bir kısırlaştırma işlemine başlamamız gerekiyor ki bu sorunu da durdurmamız gerekiyor bu aşamada.